Canva'da toplu bir şekilde katılım sertifikası hazırlamak. Öncelikle Canva'ya gelip bu arama yerine katılım sertifikası yazıyoruz. Ve karşımıza hazır bu şekilde şablonlar geliyor ve bunlardan bir tanesini seçip kendimize göre bu tasarımı hazırlıyoruz. Tasarımımızı hazırladıktan sonra hemen bu sol tarafta toplu oluştur var. Bunu bir kere tıklayıp aşağıda veri manuel olarak gir var. Burayı tıklıyoruz ve bize böyle bir pencere açılıyor. Daha sonra Excel dosyamıza gidip tablomuzu seçip kopyalıyoruz. Tekrar buraya gelip CTRL-V ile verimizi buraya yapıştırıyoruz. Ve şu sağda gördüğünüz bitti butonuna basıyoruz. Artık buraya isim ve tarihlerimiz geldi. Sonrasında bunları eklemek istediğimiz alanı bir kere tıklayıp bu yukarıda veriyi bağla var. Bunu tıkladıktan sonra yüklemiş olduğumuz Excel'deki başlıklar geliyor. İsim ve soy ismi seçiyorum. Tarihi de seçip tekrar veri bağlayıp tarihi seçiyorum. Daha sonra hemen sol tarafta aşağıda devam et butonu var. Buna bir kere tıkladığım zaman buraya bütün isimler geliyor. 5 tane benim için katılım sertifikası oluşturacak. Bu butona tıkladığım an işlem başlayacak ve gördüğünüz gibi bana hazır 5 tane katılım sertifikasını hazırladı. Daha sonra bunları nasıl indireceğim? Hemen bu yukarıda sağ tarafta paylaş var. Buraya tıklıyorum. Hemen aşağıda indir var. Buradan da dosya türünü seçebilirim. JPEG, PNG, standart, PDF gibi. Dosya türünü seçtikten sonra aşağıda kaliteleri ayarlayıp en aşağıda da indir tıkladığım an bütün bu sertifikalar ayrı ayrı bilgisayarıma inecek. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde tam 5 tane katılım sertifikasını hazırlamış olduk.